Yerleşim birimleri yok edildi. İnsanlar sevgili izleyenler kör bombalarla öldürülüyor ve bilanço da her geçen gün ağırlaşıyor. Bebekler hastanelerde çürümeye terk edildi. Çünkü hastanelerde yeterli miktarda malzeme kalmadı, yardım malzemesi kalmadı. Yaralılar hastaneye geliyor fakat görevleri hayat kurtarmak olan doktorlar acıyla bu insanlara yardım edememenin çığlığını da atıyor. Onlara da defalarca kez kulak vermiştik sevgili izleyenler. Yalnızca Gazze halkının yaşadığı insanlık dramından bahsetmeyeceğiz. Her ne kadar Avrupa liderleri Netanyahu yönetimine destek verse de, Netanyahu'nun arkasında koca bir güç olsa da Amerika Birleşik Devletleri gibi, bu liderlerin yönettiği ülkede yaşayan vatandaşlar aynı şeyi düşünmüyor. Şimdi okyanusların ötesine uzanacağız birlikte. Amerika Birleşik Devletleri'nde, üniversitelerde uzun süredir protesto eylemleri devam ediyor. Gazze halkının yaşadığı insanlık dramı, acılar bitsin diye öğrenciler, rektörler, akademisyenler üniversite sokaklarında böyle eylem yapıyor. Bu eylemlere Amerika Birleşik Devletleri'nin yoğun müdahalesi de sürüyor. Üniversite çatılarına böyle keskin nişancılar bile yerleştirildi. Fakat bunlar protestoları engelleyemedi. 10 gün içinde 900 kişi de gözaltına alındı. Bunlar öğrenci, akademisyen. Sert müdahale ve gözaltılara rağmen Filistin'e destek eylemleri Amerika Birleşik Devletleri'nde hızla yayılıyor. Kanada'ya kadar sıçradı. İşte okyanusların ötesinde yaşananlar.
Be great, very informative. And until then.
Özgürlükler ülkesi Amerika, konu İsrail olunca demokrasiyi askıya alıyor. Polisin üniversite protestolarına karşı sert tutumu bunun en açık göstergesi. ABD üniversiteleri Filistin için ayakta, kampüsler İsrail karşıtı protestolara sahne oluyor. New York'taki Columbia Üniversitesi'nde başlayan eylemler hızla yayıldı. Öğrenciler kampüs bahçelerinde çadır kurdu, gösterilere akademisyenler de dahil oldu. Polis aralarında akademisyenlerin de olduğu protestoculara sert müdahalede bulundu. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. Washington Post yaşananları mercek altına aldı. Gazete son 10 gün içinde üniversitelerde 900 göstericinin tutuklandığını yazdı.
We have no support on the inside.
Üniversite gösterileri polisin sert müdahalesi ve gözaltılara rağmen sürüyor.
5 yaşında bir kız çocuğu burada melek oldu sevgili izleyenler. Şu su birikintisi, ihmaller bir bebeğin canıyla sonuçlandı.
Türkiye günlerdir 5 yaşındaki Eda Nur'un akıl almaz ölümünü konuşuyor haliyle. Eda Nur İstanbul Küçükçekmece'de kazı çalışması sonrasında oluşan çukurda boğularak hayatını kaybetmişti. Feci şekilde bir bebekle vedalaştı Türkiye. Hala da yasını tutuyor bu küçük çocuğun. Cenazesinde gözyaşları hakimdi. Annesi babası haykırdı bebeklerinin ardından. Cumhurbaşkanı Erdoğan da olayla ilgili bir açıklama yaptı. Tedbirler alınmadığı için 5 yaşında bir evladımız göz göre göre hayatını kaybetti dedi.
İstanbul'un göbeğindeki bir parkta çok basit tedbirler alınmadığı için 5 yaşında bir evladımız göz göre göre hayatını kaybetti.
Göz göre göre öldü dedi. 5 yaşındaki Eda Nur'un ölümüne bu sözlerle tepki gösterdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Eda Nur Gezer geçtiğimiz cuma günü İstanbul Küçükçekmece'de kazı çalışmasında oluşan çukurda boğularak hayatını kaybetmişti. Küçük kızın cenazesi otopsi işlemlerinin ardından ailesine teslim edildi. Kızının cenazesini almak için Adli Tıp Kurumu'na gelen acılı anne Nurcan Gezer'in ağıtları yürekleri dağladı. Acısı tarifsizdi. En son 1,5 ay önce gördüğü küçük kızını bu kez bir cenaze aracının içinde teslim aldı genç kadın. Adli Tıp Kurumu'ndan alınan Eda Nur'un cenazesi Esenyurt'ta Kıraç Cemevi'ne getirildi. Annenin dinmeyen feryadı burada da yükseldi. Gözyaşları sel oldu.
Eda sen daha küçücüktün annem. Annem sen benim en kıymetlim kızım. Kuzum ben senin cenazene geldim annem.
Yaklaşık 2 yıldır Marmara Cezaevinde tutulan baba Emrah Boduk'un gelmesiyle birlikte Eda Nur için Kıraç Cemevi'nde cenaze töreni yapıldı. Törene İstanbul Valisi Davut Gül de katıldı.
İhmal var mı yok mu, kusur var mı yok mu, ne kadar var ne kadar yok ya da kimlerin kusuru var. O adli süreçte belli olacak.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gündeminde de bu akıl almaz ölüm vardı. İhmale dikkat çekti. Eda Nur tedbirler alınmadığı için hayatını kaybetti dedi.
İstanbul'un göbeğindeki bir parkta çok basit tedbirler alınmadığı için 5 yaşında bir evladımız göz göre göre hayatını kaybetti.
Öte yandan olayla ilgili adli ve idari inceleme sürüyor. Son olarak bilirkişi heyeti olayın meydana geldiği parkta incelemelerde bulundu. İncelemede Eda Nur'un düştüğü çukurun 1 metre 35 santim derinlikte olduğu tespit edildi. Ayrıca Eda Nur'un yakınlarıyla piknik yaptığı bölgeyle çukurun uzaklığı da ölçüldü. Bilirkişi tarafından hazırlanacak raporun soruşturma dosyasına ekleneceği belirtildi.